Aslında yalnız olmadığını bilirsin. Ama birlikte olduğun, senin insanların her zaman o kadar da yakınında değildir. Özellikle kendinle kaldığın zamanlarda birileri yalnız olduğunu iddia edebilir. Bu ses en yakınından, kendi içinden de gelebilir. Böyle zamanlarda hatırla, eğer yalnızsan hepimiz yalnızız. Bu beraber bir yalnızlık. Bu yalnızlığın beraberliği. Bazen özgürlükle yalnızlığı karıştırıyor olabilirsin. Engellere inat var olmuş, sınırlı geçmişinden olasılıklarla dolu bir dünyaya adım atmışsındır. Büyümek, biraz da hayalinde birlikteliğin resmini canlı tutmaktır. Bazen de seçilmiş yalnızlığının farkında olmak. Hepsine birden sahip olabilmeyi arzulayabilirsin. Yalnız kaldığında yalnız hissetmemek, kalabalık olduğunda yalnızlığını özlememek. Ama gerçek hayatta işler böyle yürümez. Siyah ile beyaz hep bir aradadır. Bu gerçeklik oldukça incitici olabilir. Yok saymayı deneyip gözün kapalı temas edersen canın yanabilir. Onu olduğu haliyle görebilirsen barış doğar. Barışa yüzünü dönersen, kabule kendini açarsan, şimdi ve burada yalnızlığı ve beraberliği birlikte hissetmen mümkün olabilir.